Bir, iki, üç. Geliyor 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 arkadaşlar. Bakın şimdi görüntüyü izleyin. Efsane. Evet. Evet. <laughs> Yerleştirdik. Bakalım oyunumuz çökecek mi? Ya da bilgisayarımız C P U'sunda sorun yaşayacağız mı? Evet. Of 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 of. Evet arkadaşlar, hazırsanız şu an patlayacak. Oo. Merhabalar herkese arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlere Minecraft'ta T N T testi yapacağım arkadaşlar. Ama bu T N T testi öyle bildiğiniz T N T testlerinden tabii ki olmayacak. Arkadaşlar Minecraft'ta physic mod diye bir mod var. Ve physic modunu eğer shader'la birleştirirseniz, yani shader pack'le birleştirirseniz ortaya çok güzel manzaralar çıkıyor ve Minecraft'ınız gerçekten bayağı gerçekçileşiyor. Bloklar böyle havalara fırlayacak. Çok güzel böyle efsane bir görüntüler elde edeceğiz. Ve sizle birlikte bunun deneyini yapacağız. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu video sonunda eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapılacağına ve sonra hemen oyun içi testimize geçelim arkadaşlar. İlk önce bunu yapmamız için AppData'ya girmemiz lazım ve nokta Minecraft'ımızı açmamız lazım. Mod kısmında arkadaşlar şu an bende Create var. Create modunu da bu arada yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Create modu da bayağı güzel mod. Hoşuma giden modlar arasında arkadaşlar. Gerçekten öneriyorum. Hani harbi harbi güzel bir mod. Şimdi bu arkadaşlar Forge'la çalışan bir sistem olduğu için buraya e, Forge'u atmak durumundayım. Yani evet, okyanus bak, of of of, ne oluyor ne oluyor, bilgisayarım çökecek. Okyanus bakımından iyi olabilir. Bakın fark ettiniz mi? Okyanus hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar buradan hangi shader'ı ayarlayacağız? Şimdi ben Complementary'den başlamak isterim. Bir Complementary ile bu işe başlıyorum arkadaşlar. Çünkü Complementary'nin ben size bu realistikliğini göstermek istiyorum. Hani onun nasıl değişiyor onu görün. Arkadaşlar şuraya bakın. Oğlum bu, bu, bu gerçek bir okyanus olmalı yani. Bu gerçek bir okyanus olmalı. Şuraya bakar mısınız? Resmen bir okyanustayım. Ve bu modun bir güzel yanı şu, tabii benim oyunumda kasıyor arkadaşlar. Bilgisayar sistemim biraz fazla iyi değil ama o kadar da kasmıyor gerçi. Bakın böyle suya item bıraktığım zaman uf, şuna bakar mısınız? Nasıl su nasıl tepki veriyor? Hani gerçek hayattaki bir tepki görüyoruz bakın. Girdim mesela, görüyor musunuz nasıl gidiyor dalga? Hani resmen gerçek hayattakine gerçek hayattakine aşık atıyor resmen. Neyse, bizim bu bugünkü videomuzun olayı bu değil arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuzun olayı T N T patlatmamız. Biz bugün bu gerçekçi dünyada T N T patlatacağız. Bam! Güm T N T patlatacağız. Bizim, bizim olayımız bu. Şimdi arkadaşlar ilk bloğu, ilk T N T bloğunu buraya koyayım. Ve bakın nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Hep birlikte izleyelim. Bunun için bir de benim elime flint and steel almam lazım. Çakmak taşı almam lazım. Ve arkadaşlar Burada T N T'nin T N T'yi ateşleyeceğiz. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Geliyor, geliyor, geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi görüntüyü izleyin. Efsane. Evet. Evet. <laughs> Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bakın size bir şey, bir şeye dikkat edin. Arkadaşlar dumana bakın. Duman, dumanı görüyor musunuz? Dumanlar oraya takıldı. Çünkü neden? Çünkü ağaç var arkadaşlar burada. Bakın dumanlar oraya takıldı. Görüyor musunuz? Dumanlar özgürce artık hareket edemiyorlar. Ya fizik modu benim en sevdiğim mod arkadaşlar. Şimdi bu ağacı kıracağız. Bakın bu ağacı buradan kırdığım zaman bütün ağaç bu arada aşağı düşecek. Bakın ağacı kırdım, tamam mı? Bütün ağaç aşağı düşmeye başlıyor. Abi bütün ağaç aşağı düşmüyor tabii ama yine de evet, güzel bir görüntü elde ettik. Bakın biraz dumanların birazı serbest kaldı. Fakat dumanların yine bazıları bu ağaca takılmış vaziyette. Ve arkadaşlar bloklara bakın. Bloklar yerde yakın. Ne kadar gerçekçi duruyorlar görüyor musunuz? Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oyunum dondu gibi. Ne oluyor? Bir şey oldu daha demin. Neyse. Bir şey oldu ama anlamadım ben de ne olduğunu. Ve arkadaşlar bakın bu bloklar böyle aşağıda duruyor ya. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar gerçekçi düşmüşler. Bak blok buraya takılmış. Baksanıza şuna. Blok orada duruyor. Ve şöyle bir şey var bu bloklarda bir de. Ben mesela bu bloğu buraya atarsam suyun içine. Arkadaşlar bu blok yüzüyor. Bakın görüyor musunuz? Yüzüyor. Bakın şu an yavaş yavaş tepeye geliyor. Farkındasınız değil mi arkadaşlar? Bakın suyun içine girdim. Bakın yavaş yavaş tepeye çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Gördünüz mü? Tepeye çıktı. Bu modun arkadaşlar bu modun incelenecek çok tarafı var. Ama bizim bugünkü olayımız T N T patlatmak. Suyun yüzeyinde içinde bir T N T patlatmayı düşünüyorum. Suyun içinde T N T patlıyor mu bu arada ya? Deneyelim görelim. Oo, patlıyormuş. Hı, ilginç. Evet şu an yüz... Of. Arkadaşlar etki... Oo, etkiye bakın, etkiye bakın. O dalganın etkisini gördünüz mü? Arkadaşlar etkiyi gördünüz mü bu arada? Bakın bunu acaba biraz daha yakında patlatsam nasıl bir etki verir? Mesela şu kadar yakında patlatmak istiyorum bunu. Acaba nasıl bir etkisi olacak? Bu arada oyunun sesi size gidiyordur hemen. Evet, oyunun sesi size gidiyor. Bakın. Bakalım bu nasıl bir tepki olacak arkadaşlar? Uf. Bakın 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 dalgaya bakın arkadaşlar. Hani ben suya girdiğimde çıkan bir dalga var ya, şöyle küçük bir dalga. T N T patladığında o dalganın daha büyüğü oluşuyor ve fizik modu bizi yine ve yine şaşırtmıyor arkadaşlar. Fizik modu gerçekten benim favori modum yani. Nokta atışı favori modum. Şimdi arkadaşlar bir tane T N T patlatmakla olmaz. Bakın blokları kırdığımda <laughs> nasıl parçalanıyorlar gördüğünüz gibi. Ve bu parçalarla ben aslında etkileşime girebiliyorum arkadaşlar. Bakın bu parçayı kırdım ya ben mesela. Ben bununla etkileşime girebilirim ve etkileşime girdiğim zaman bu parçaları hareket ettirebiliyorum. Bu da modun gerçekten çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Şimdi tabii bir tane T N T patlatmak olmaz arkadaşlar. Doğaya maksimum zararı vermeliyiz. Şaka yaptım bu arada. Ve bu T N T'leri buraya yerleştirdik. Bakalım oyunumuz çökecek mi? Ya da bilgisayarımız C P U'sunu sucuk pişireceğiz mi? Evet.
O ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar Hiroşima'ya döndü resmen. Şuraya bakar mısınız? Oğlum ne oldu lan böyle? Çok ilginç. Yemin ederim. Hani böyle harbiden arkadaşlar zevk veren bir mod. Bakın şu şeyler, böyle smoke'lar nasıl buraya trap oldu görüyorsunuz değil mi? Efsane efsane. Arkadaşlar şimdi biz kaç T N T patlattık? beş T N T patlattık. Tabii ki de arkadaşlar biz, bizi biliyorsunuz, bizi biliyorsunuz. Biz deneyci adamlarız. Biz deney, deneyleriz. Biz deneyleriz. Bizim deneylememiz lazım. Şimdi bu T N T'yi biraz daha kadrajından çıkaralım ve arttıralım sayısını, bakalım nasıl bir etki tepki göreceğiz burada. Evet arkadaşlar, hazırsanız şu an patlayacak. Evet. Oo! Oyunum, oyunum çöktü sanırım. Evet arkadaşlar, alo. Ah, ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? <gasps> Ne oluyor? Ah geldim arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan böyle? Ben, ben bir şey anlayamadım bu arada buradan. Bu kadar T N T patlatmak bence zararlı. Hani bir şey anlayamadım yani. Zevk alamadım yani tam anlamıyla. Ama o kasma belki size zevk vermiş olabilir. Arkadaşlar bir de bu modda şöyle bir özellik var. Bakın şurada görüyorsunuz sarmaşıklar var değil mi? Bakın bu sarmaşıklar. Sarmaşıklarla ben böyle etkiye girebilirim. Hop, gördünüz değil mi? Bakın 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 ne kadar güzel hareket ediyorlar. Yani sarmaşıklarla etkiye giriyorum şu an. Değil mi? Çok güzeller. Hani etkiye giriyoruz bildiğiniz. Şimdi arkadaşlar yani bir şeyleri patlatıyoruz. Evet, bir de bir ağacın yanında patlatalım ya da böyle bir içeri, içeride bir ortamda patlatalım. Bakalım şu ağacın yanında bir T N T patlattık mı nasıl bir etki göreceğiz? Mesela şu ağaç devrilecek mi mesela? Onun gibi bir etki var mı? Hemen bakalım abi, şunu da patlatalım bakalım ne olacak. Evet, şu an patlıyor arkadaşlar ve patladı. Oğlum çok güzel bu arada ya. Hani gerçekten resmen bir bomba patlatıyor musunuz gibi. Yani biliyorsunuz normal T N T şey mekaniklerini, Minecraft'taki T N T mekaniklerini arkadaşlar. Hani bir şeyi patlattığınız zaman T N T böyle hani pek o bomba hissini vermez değil mi? Yani bu T N T böyle koydum patlattın mı harbiden böyle sanki bir bomba patlatıyorsun sanki. Yani öyle bir fizik modu var yani şu an elimizde. Ve ben bu ağacı buradan kırdım ama bakın arkadaşlar. Ağaç nasıl parçalanıyor? Gördüğünüz gibi. Çünkü fizik modunun şeyi bu, olayı bu arkadaşlar. Hani bir şeyi nihayetinde aşağıdan kırarsanız tepeye doğru çökmeye başlayacaktır. Fizik modunun olayı bu. Ve gördüğünüz gibi bütün smoke'lar oralara trap olmuş vaziyette. Hani dumanlar oralardan kurtulamıyorlar arkadaşlar. Ve evet, işte bu gerçekçi dünyada arkadaşlar patlattığımız T N T'lerin olayı böyle. Hani nasıl desem cidden çok farklı bir dünyası var şu an Minecraft'ın. Hani alışa geldiğimiz bir dünyadan farklı bir dünya. Bakın dalgalar var. Hani resmen böyle bir gerçek bir ortamdaymışız gibi ve bunu hani böyle çok süper ötesi texture pack'lerle de birleştirdiğimiz zaman çok böyle efsane Yani böyle efsane ötesi bir dünyayla karşılaşabileceğimizi umut vaat ediyorum gelecekte. Tabii gelecekte şu anki bilgisayarlar hala bu özellikleri tam anlamıyla karşılayamıyorlar arkadaşlar. Çünkü ben yabancıların iki bin kırk sekiz x'i veya bin yirmi dört x'e ne kadar acı çektiklerini duyuyorum. Tekstür pack bakımından bu arada. Yani o yüzden daha bilgisayarlarımızın da geliştirilmeye ihtiyacı var. Bakın benim bilgisayarım bile arada sırada laglanıyor, doluyor. Mesela orada, on iki tane T N T patlattım arkadaşlar. Bilgisayarım çöküyordu az kalsın. Yani bu bakımdan da gerçekten bilgisayarlarımızın geliştirilmeye ihtiyacı var gibi görünüyor şu anlık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için tekrardan. Ve evet, isterseniz mod, mod dosyalarını aşağıya paylaşabilirim ya da bu modlar hakkında bilgileri aşağıya yazabilirim. Tabii bu sizin isteğinize bağlı. Çünkü kanalım benim şu an hani böyle ünlü bir kanal değil. Yani bir istek doğrultusunda bunları paylaşmayı düşünebiliyorum. Düşünebilirim. Yani o istek gelirse de paylaşırım arkadaşlar sizlerle. Gerçekten çok bak. Oo, ışığa bakın, ışığa. Oo bak. Güneş batıyor ya. Oğlum, ışık nasıl geldi lan? Çok güzel geliyor şu an ışık. Oo. Evet arkadaşlar. Bu tek bu shader pack'ler de beni bayacak bu arada. Efsane ya shader pack'ler.